Şura suresi elli iki. İşte sana da emrimizle bir ruh, yani kalpleri dirilten bir kitap vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu kullarımızdan dilediğimizi kendisiyle doğru yola eriştireceğimiz bir nur yaptık. Şüphesiz ki sen doğru bir yola iletiyorsun. Göklerdeki ve yerlerdeki her şeyin sahibi olan Allah'ın yoluna. İyi bilin ki bütün işler sonunda Allah'a döner. Bu ayetin neyi öğrenmek istiyorsun söyle.
Tamam, çok güzel. Dur şimdi güzel kardeşim. Yani zor oldu biraz ama bak nasıl sakinledim şimdi.
Ne var bu ayette söyle bakayım.
Bak ayet okuyunca ben mutlu oluyorum böyle. Şimdi güzel kardeşim.
Tamam hadi bakalım.
Burada diyor ki biz diyor sana bu Kur'an'ı vahyettik. Burada Muhammed'den bahsediyor, doğru mu?
Aynen öyle, evet.
Ha, biz diyor sana bu Kur'an'ı vahyettik.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Sen daha önce kitap nedir, iman nedir bilmezdin diyor. Doğru mu?
Okuma, yazma, iman falan bilmezsin, doğru.
Tamam, yani imansız bir adamdı Muhammed daha öncesinde.
Yani doğmadan önce imansız işte.
Doğmadan değil, Kur'an vahyedilmeden önce. Burada öyle, hayır, burada öyle yazmıyor mu?
Yani imandan haberi yoktu. Hani imandan haberi yoktu, İslam'dan haberi yoktu.
Tamam, İslam'dan haberi kitap nedir bilmezdi, imansız bir insandı. Dolayısıyla ateist olmuyor mu?
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Mebahisulislami kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizin de görmüş olduğunuz gibi Şura suresi elli ikinci ayet üzerinde durmaya çalışacağız. Çünkü bu ayette bazı ateist arkadaşlar bu ayeti delil getirerek işte o ayette geçen sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin e, sözünü getire, delil getirerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlikten önce ateist olduğunu ifade etmeye çalışıyorlar. Biz de bu yüzden oradaki ateist arkadaşın ifade ettiği gibi bana Kur'an okuyun, bana Kur'an'dan delil getirin demesine karşılık Kur'an'dan birkaç delil getireceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aslında nübüvvetten önce, peygamberlikten önce ateist olmadığına dair Kur'an'dan delil getirmeye çalışacağız. Bunlardan birincisi En'am suresi yüz altmış birinci ayette geçiyor. Orada Allah Subhanahu ve Teala şu şekilde buyuruyor ki: De ki ey Muhammed, Rabbim beni Hanif e, İbrahim'in dinine, Hanif olan İbrahim'in dinine iletti diyor. Bu ayette apaçık bir şekilde gösteriyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hanif inancına tabi olduğunu gösteriyor. Başka bir ayet ise Nahl suresi yüz yirmi üçüncü ayette geçiyor. Bu ayette de Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ki sonra biz ona Hanif olan İbrahim'in dinine uy diye vahyettik diyor. Burada da apaçık bir şekilde gösteriyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hanif inancına tabi olması ilham edilmiş ona. Bazı arkadaşlar buradaki biz vahyettik kelimesinden hareketle şu şekilde anlayabilirler. İşte bak bu ayet peygamberlikten sonrasını kasteden bir ayettir diye anlayabilirler. Bu tamamıyla yanlıştır. Çünkü eğer biz her vahiyi peygamberlikten sonraki aşama gibi değerlendirirsek o zaman Nahl suresinde başka bir ayette geçen ve vuha rabbuke ilen nahli ayetini biz bal arısına vahyettik ayetini şu şekilde anlamamız lazım. Sanki haşa bal arısı da peygambermiş gibi anlamamız lazım. Demek ki vahyin çeşitleri var, vahyin türleri var. Bu vahyin çeşitleri türlerinden bir tanesi de ilhamdır. Bu şekilde peygamberlikten önceki zamanlarda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, Hanif dinine, Hazreti İbrahim'in dinine uyması için e, Allah Peygamber Efendimiz'e vahyetmiş.
Diğer üzerinde durmamız gereken bir husus ise tarihi kaynaklar. Bu tarihi kaynaklardan en önemlisi Peygamber Efendimizin nübüvvetten önce, yani peygamberlikten önce e, Hira mağarasına kapanması ve orada ibadet etmesi gösteriyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların, bu ateistlerin iddia etmiş olduğu gibi ateist değil. Çünkü eğer ateist olsaydı o zaman Hira mağarasına niye ibadet etsin? Peygamberlik gelmediği halde, ona vahiy gelmediği halde niye o zaman e, orada Hira mağarasında ibadet etsin? Başka bir husus, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kabe'nin yapımında hakem, hakemlik yapması. Bu da gösteriyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ateist olmadığını gösteriyor. Çünkü şu anki şu zamanda mesela e, bir ateist asla e, bir cami yapımına destek verme, destek de vermez, hakemlik de yapmaz. E, bu da gösteriyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, peygamberlikten önce, nübüvvetten önce bunların iddia etmiş olduğu gibi ateist değildi. Diğer üzerinde durmamız gereken bir husus ise e, de geçen kitap ve iman kavramları üzerinde durmak lazım. Yani acaba kitaptan kasıt e, nedir, imandan kasıt nedir? Burada biz Kur'an ve sünnete baktığımız zaman kitaptan kasıt, kitap yerine, el kitap yerine dört şey kastedilmiş. Birincisi, kitaptan kasıt levh-i mahfuz kastedilmiş. İkincisi, kitap yerine Tevrat, İncil, Zebur gibi e, kitaplar kastedilmiş. Üçüncüsü, kitaptan kasıt Kur'an kastedilmiş. Dördüncüsü ise kitaptan kasıt amel defteri kastedilmiş. Biz bu ayete, Şura suresi elli ikinci ayete kitap kavramı yerine bu dört şey, şeyden hangisini yerleştirsek de gene Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlikten önce, nübüvvetten önce ateist olduğu hiçbir şekilde iddia edilemez. Mesela sen kitap nedir bilmezdin yerine, kavramı yerine sen Kur'an nedir bilmezdin kavramı yerleştirdiğin zaman gene Peygamber Efendimizin nübüvvetten önce ateist olduğu anlaşılmaz. Ondan sonra sen kitap nedir bilmezdin kavramı yerine sen levh-i mahfuz nedir bilmezdin kavramı yerleştirdiğin zaman gene hiçbir şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetten önce ateist e, olduğu hiçbir şekilde iddia edilemez. Diğer bir kavram ise iman kavramı üzerinde durmak lazım. Sen iman nedir bilmezdin e, kelimesi üzerinde durmak lazım. Buradaki imandan kasıt, iman nedir bilmezden kasıt belirtmiş, belirtmiş olduğu iman kavramları, imanın çerçevesini sen bilmezdin ey Muhammed. Bu da hiçbir şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetten önce, yani peygamberlikten önce ateist olduğu, olduğu hiçbir şekilde e, iddia edilemez. Bu şekilde elimizden geldiği kadar e, bunların, bu ateist arkadaşların iddia etmiş olduğu gibi Şura suresi elli ikinci ayette hem Kur'an'dan deliller getirmeye çalıştık, hem tarihi kaynaklardan hem de iman ve kavramları üzerinde durarak açıklamaya çalıştık. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.